Ve ikinci ara başlıyor sayın seyirciler. <laughs> Harika çabuklar. <laughs> Devam dedi maçın hakemi. itirazlar var. <gülüyor> Harika. <gülüyor> Harika. Vuruyor oradan. Şimdi, harika bir çalı, oh, bir bir Umut hocam, Umut hocam yerde bir oyuncu var Umut hocam. Ay, ay. Umut hocam yerde bir oyuncu var Umut hocam. Ay. Hemen gelsinler. Yerde bir oyuncu var. Ay. Kamera mı çekiyor? <laughs> Ama vallahi Arnavut'un özeli izliyor. Dur dur. Ama <laughs>